yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört. Yine lüfere. Bugün fazla malzeme almadım. Çok az malzeme aldım. Gün geçtikçe insan tecrübeleniyor yani. Yığınla malzemeydi burası. Yığınla kamışlar, takımlar, ıvır zıvırlar. En favori jikimin asistini koparttı dün lüferler. Bugün o jiki ya asist uyduracağım onu oralarda bir yerde ya da başka jik kullanacağız. Jik çok. Ama hafif jikler iş görüyordu. kırk gram ve altı jikim çok yok. Rastgele bana. Dünkü gibi olur inşallah.
Şafak sökerken karşımızda Ömer'im.
<laughs> Abi bir kişi var burada, senden başka kimse yok.
Evet. Bir ben, bir de sen.
Vallahi. Abi yorulmadım vallahi, bravo ya her gün ya. Ben yoruldum artık ya. <laughs>
Bu işte yorulmam ben. Ay.
Bağlanalım, bağlanalım bakalım.
Şuraya gelip durdum mu keyif alıyorum ya.
Herhalde abi şu sessizliğe bak şuradaki ya.
Vallahi insan balık tutamıyor işte.
Vallahi mis gibi yani.
Ben de. Ah, denizin havası bir başka var.
Burası Bodrum'un havası başka diyorlar zaten ya.
Ya, evet. Şey, <clears throat> ben akşam bir uyumuşum var ya, of.
Değil mi? Yorulduk abi artık yani.
Dinlendim olacak. Bugün çok dinçim yani.
Hadi bakalım inşallah gene balık yapar ama kimse gelmemiş baksana.
Bir, bir, bir iki işi vardı. Girmiş ortada tutuyor nasıl?
En ortaya gitmişim.
Gördün mü?
Gördüm ya, ta en ortaya. Bir de şey de var.
He.
Yemci de var.
Bu ama iyisi. Öbür ters olan yok değil bu. Artık tanıyorum bunu. Temiz yüzlü bir insan.
Jig yaptın mı hiç?
Yok. Ha. Yeni.
Bismillah. Hadi bismillah, bugünkü balık. İlk balık.
İnşallah lüferdir.
İstavrit veya bana da istavrit ya.
Ben de biliyorum.
Allah'ım ya bugün.
Dedim lüfer başlamadı.
Vallahi ya.
Daha lüfer başlamadı.
Hayret be. Olsun.
Oğlum, en azından yukarıdan vurdu değil mi?
Heyecan yaptım. Yani yukarı doğru gelirken bunu. Bu istavritler de yani dünkülerden küçük ama.
Tık tık. Güzel lüfer işaret tutsam.
Vay be. Hal, halata halatı koparacaktım ya. <laughs> Vallahi. Yuh. Asist yine kırıldı yani. Takımı koparamadık. O bez olmasaydı var ya, o beze doladım, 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 doladım misineyi. İki elimle çektim.
Ha,
Düğümlerim, müğümlerim her şeyi ya demek ki. Yani markalar ne? Şş.
tabii.
Safix ip misine, bu da Shimano Oshea. otuz libre. Kopmuyor yani. Bununla abi on kiloluk balık rahat çıkarırsın yani. Kamış kırılır, bunun takıma bir şey olmaz. Klips de açılmadı aslında. Klipsi biraz, klips de şey, Savage Gear'ın klipsi. Çelik o sağlamlardan şey, şeyle açıp kapatıyorum bu.
He, klip beyaz mıydı?
Yo, siyah.
Siyah.
Penseyle açıp kapatıyorum klipsi.
Oo, onu hayatta açamaz.
Vallahi kurtardık jiki ama. Aldım bir şey ama. Hadi bakalım. Lüfer gibi gezdiriyor abi. Lüfer bu.
Çıkıyorsa lüfer. Lüfer su üstüne sıkıyor. Lüfer.
Hop. Hadi bismillah.
Haydi.
Aldık.
İyi iyi.
Güzel. Peşinden de gelenler vardı. Hadi bakayım.
Hadi.
Yeni. Nasıl? Nasıl?
Kaç metrede vurdu diyor.
Yukarı doğru ortalarda vurdu. Dibe indiriyorum ben, yukarı doğru ortada falan vurdu. Arkasından gelen oldu gene yani. Balık var yani.
Takip ediyor ya.
O bir klasik ya.
<laughs> Ne güzel ses çıkarıyor be kutuda.
Aslında o sesi. <laughs>
Bakalım. Bayağı kıvırıyor.
Oltamın üstüne at da benim üstüme atma abi.
Kaçtı mı?
Yok içeride.
Ha içeri.
Yanımdan kaç tane geliyor biliyor musun?
Sürü geldi değil mi?
Yemle mi aldım? Filetoyla.
Pilota.
Ben file atayım abi. Canlıyı sevmiyorum ben. Canlıya
<laughs> Bir bir oradan gelir. Oo. Sessiz sedasız.
Sessiz aldım dedim ama. <laughs>
Şaka yaptım diyorum. Uğraşamam <laughs> diyorsun onlarla.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Tam duvara vurdum.
Ben de çekeyim seni. <laughs> Nereye gidiyoruz? Hava kafadan öğleden sonra öğlene doğru başlıyor esmeye. Öğleden sonra da bayağı sertleşiyor. Şimdi gittiğimiz çiftliğe ilk defa gideceğim. Bakalım gezelim, hepsini deneyelim.
Büyük bir ada burası. Şimdi balıktan geldik. Bu koyu gözüm kestirdi geldim. Çok güzel gerçekten. Çok sessiz. Yani gelip burada kamp yapılabilir. Balıklarımız var. Balık balık pişirebiliriz. Bunları burada pişirebiliriz. İki tane balığımız var. Bir de bir de istavrit var böyle bir şey. Bu istavrit oluyor yani. Kolyoz var. Şey kolyoz diyorum. Tırsi bu. Kapatalım.
Dönüşte sırtı çekiyorum. Fazla kaç üç dört metre dalarlı bir sahte var. Metal gagalı Rapala'nın neydi o Magnum serisin. Onu çekiyorum. Zaten keyifli olmuyor hızlı gitmek bu botla. Yani dalgada çok havalanıyor, sağ sol yapıyor. Tehlikeli de oluyor. Onun için yavaş yavaş dönüyorum. Hem de sırtı çekiyorum. Madem yavaş döneceğiz.